Evet abi, Medieval Dynasty'de en son nerede kalmıştık? En son köyümüzü biraz büyütmüştük. Arkaya doğru gidiyor zaten. Ama ama sağ olsun bir arkadaş bana Medieval Dynasty'deki köy videosu attı. Birkaç tane adam köy yapmışlar. Onlara görünce yani bizimkine ekmek veresim gelmiyor. Vallahi onlar o kadar güzeldi ki. Yolların etrafını böyle çitlerle mitlerle örmüşler. Tarlalar düzgün. Adam herhalde önce tarlayı atmış. Tarlanın etrafına binaları atmış. Çok düzgün duruyor yani. Benim tarlalara baksana, yamuduk yumuduk. Her şey yerli yerinde. Böyle sokakları mokakları var. Güzeldi. Güzeldi. Şu an anla- anlatmaya bile beceremiyoruz. Adam yapmış, biz. Bizim halimize bak, değil mi lan? Neyse, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm köy sakinleri sayısını ona çıkaracağız ve Sembor'la konuşacaktık. Biz Sembor'un yanına gideyim, onunla bir konuşayım ben. Önce şu kuyudan bir su içeyim. Kuyuya da birini atadık. Yavrum bir dakika salar mısın kuyuyu? Eyvallah, hadi kolay gelsin. Niye sinirlendin bana? Ha? Niye sinirlendin? Söyle. Hadi gel konuşalım.
Hello there.
Hello there. Romantizm. Çok ilginç birisin sen ya. Boş zamanlarında ne yapıyorsun? Çiçek toplamayı çok seviyorum. Stres falan kalmıyor resmen. Doğayla iç içe olunca tek sorun benimle çiçek toplayacak başka birisi yok. Ben aldım o şeyi. Favori rengin ne? Benim kahverengi. Kahverengi favori rengi olan bir ilk insan benim herhalde. Pembe açık ara en sevdiğim renk. Hem parlak hem narin hem de insanın içini ısıtıyor. Şehvetli kırmızı ve saf beyazın mükemmel karışımı adeta. Orta çağda gibi değiliz de adeta bir. Ablam sen edebiyatçı mısın? Her zaman yeni şeyler öğrenmeye can atarım. Tavsiyen var mı? İnsanlara kibar davranırsan onlar da sana öyle davranır. Bu kadar basit. Kalbin hoşluklara açık olsun. Aga.
Goodbye.
Seni sevdim ha. Valla. Nerede o? Bir tane şurada bir gerizekalı bir kız vardı. Kendini övüp duruyordu. Ben şöyle mükemmelim, sen boşsun falan diyordu. Sen ne kadar naif bir insanmışsın. İnşallah tekrar görüşürüz. Valla elimize bir şey aldığımız zaman şu yerdeki şeyleri animasyon olmadan topluyormuş. Şunlar da animasyon oluyor muydu acaba ya? Bak çapa aldım şu anda. Çatır çatır topluyor muyum yoksa? Ha, direkt şöyle toplananları toplayabiliyorum. Anladım. Bug'a girdiğimizde de burada kurtul mu? Aynen kurtul varmış lan, bunu hiç görmemiştim. Sağ olasın, teşekkür ederim yorumlar için. Bu arada videoyu da beğenirseniz sevinirim. Bu taş, bıçak, bıçak onları da bir kaynak. Kaynak deposundan değil mi o? Depo denen şey. Kaynak deposuna alınca gidip oradan topluyorlarmış kendileri. Amele gibi hepsinin ayağına götürüyorduk ama olsun. Yüzümüzü gözümüzü göstermiş oluyorduk. Bu Sembor'la niye konuşuyoruz? Çünkü Sembor'un evine bir baykuş dadanmış. Yani böyle baykuş sesi çıkararak Sembor'u rahatsız etmeye çalışan biri vardı. Bunu birisi şaka olarak mı yapıyormuş? Bir şey yapıyormuş. Sembor da gidip o şakayı yapan kişiye benim için bir şey verir misin demişti. Bakalım ne verecek. Bir kutu bok verebilir. Sembor, ne var yine ya? Paket hazır mı? Evet. Sıcacık ve hazır durumdalar. <laughs> Bok olduğunu hayal etmek istemiyorum. Sıcak mı dedin? Hayır sen. Eminim ki al bakalım. Tutki'ye gidip Volret'e bizzat teslim et bunu.
Nasıl, nasıl istersen diye bir cevap olamaz. Bizim adam iyice ezik oldu ya. Tutki neredeymiş? Tutki ile ilgili kötü soğuk şakalar yapasım var. Ah, buralarda kamış mı var lan yoksa? Şunları bir toplayayım bari ya. Madenlerin girişini de bina atmamız gerekiyormuş. Demir öyle çıkıyormuş ya. Kim bağırıyor lan? Şöyle bir ortamda da emanetsiz gezilmez yani. Aa, banotu diye aradığım şey buymuş lan meğerse. Bizim orada çok yetişmiyor. Burada bol herhalde. Buradakileri toplayayım bari. Bak buradaki köylülere bir bakalım. Hocam sen fena değilsin bak. Avcılık var. Balıkçılık iyiymiş. Bizimkinden iyi zaten. Sen peki? Sen sen biraz kendini geliştir. Seni alayım mı? Selamlar. otuz yaşındaymışsın, gel. Gel. otuz yaş. Yani orta çağda yolun yüzde yetmiş beşini geçmiş. Bak önceden burada bekleyen yoktu. Şimdi burada bekleyenler var. Peki siz necisiniz? Çiftçi, zanaat konusunda iyi misin sen? Ludo. Kardeş sen? Seni de alalım ya. Nabir. Hadi eve git bakalım. Aa bak. Bir eş sahibi ol, bir varisin olsun. Yeni görevler geldi. Şunu gideyim bir teslim edeyim de eve gideyim. Şunlara bir ev vereceğim. Ondan sonra benim konuştuğum kız kimdi ya? Kuyuda çalışan. Agnes Smith. Onunla bir işi bir büyüteyim bari. Neredesin Volrat? Kardeş. Vay anasını dedi bir anda. <laughs> Ne oluyor lan? Biri parlak, diğeri kara ancak ikisi de kıvılcım saçıyor. Gözlerine bak hele. Sen Rasimir olmalısın. İsmimi nereden biliyorsun? Amcan Lord'unu tanıyorum. İsimleri asla unutmam ben. Ranigast, hayırdır? Buralardasın. Kanlı canlı göreceğimi hiç düşünmezdim. Sembor gönderdi beni. Şu kolyeyi vereyim sana. Yerinde olsam o şeyi direkt atardım. Bu adam yirmi yıldan fazla süredir tanıdığımı ve parselin kokusunu burada alabildiğimi düşünürsek içinde onun dışkısı olduğuna dair sizi garanti verebilirim dedi. Evet, bekliyorduk zaten. Usta şakacıyı kandıramadı ama tabi bakıyorum seni tufaya düşürmüş. Sen ikinci kurban oldun. <laughs> Ha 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 diyor. Abi bu muhabbet bitsin istiyorum artık. Ulan yanında bir tane şey düştü lan. İnek düştü. Uyudu mu öldü mü o? Öldüysek şey yapayım. Etinden sütünden faydalanayım. Şaka mı lan bu? Kardeş. Kardeş. Bak bıyığını koparırım senin ha. Oğlum geldik konuştuk. Dedi ki amcan kale muhafızıydı. O ölünce yerine Unigost geçti dedi. Hayaletler mayaletlerle ilgili bir hikayem var anlatayım sana ama önce bana bin kütük getir dedi. Bin kütük. Yavrum sen ne yapıyorsun? Uyuyor muydun ya? Bin kütük ne lan? Buraya kadar boşuna mı geldik kardeşim ya? Hiç merak etmediğim amcamın ve Unigost'un hikayesinden de bana ne kardeşim ya? Ben gidiyorum ya. Etrafta bir kurt sürüsü varmış. Tamam mı? Her yere savunma atmak yerine bütün köyün etrafını labirent örecekmiş. Kurtlar kaybolsun diye. Arkadaşın I Q on iki ile yirmi dört arasında. Hayır, bin kütük getir demesinin bir de şöyle bir mantıksızlığı var. Ulan sana ben bin kütüğü nasıl taşıyacağım? Normalde yani envanter sınırını kaldırmasaydım. Ben bu adama altı yedi tane kütük alıp alıp evden adama mı getirecektim? Ya da etraftaki ağaçları kesip kesip bu adama mı taşıyacaktım? Çünkü benim bin kütüğü kesmem demek her ağaçtan dört tane düşerse kır şu siyahlardan iki yüz elli ağaç kesmem demek. Evden getireyim desem her seferinde oradan oraya git gel yapmam demek. Ne kadar saçma bir görev ya. Kardeşim oynuyoruz zaten oyununu ya. Boktan hikayen kimsenin umurunda değil ya. Bitsin biz oynamaya devam ederdik zaten. Ne oluyor lan? Siz kimsiniz lan?
Eşkıyalar mı varmış oyunda? Elma, bira ve seksen yedi tane sikke çıktı. Diğerine bakayım. Diğeri nerede lan? Bal şarabı şişesi, elma, peynir, soğan. Sikkeleri de ver bakayım. Oklarımı ver lan. Bunlar şurada bir yerde oturuyorlardı. Burada da malzeme vardır belki. Bal şarabı varmış. İyi para ama. Hocam ne kadar kütük var? kırk bir tane var. Şu lahana tohumlarını falan da şeye bırakayım ya. Neydi, çiftlik binasına bırakayım. Bana bu kütükler lazım. Taşlar lazım. Çubuk varsa beş tane varmış. Şimdi Agnes var ya, onun evinde bir kişi yaşıyor değil mi abi? Aynen. Vallahi onunla bir izdivaca yolculuk. Yavrum senin mesela bir eve var mı? Ev yok değil mi? Sizin ikiniz aynı eve atayım o zaman. Namir'le Geno. Size bir ev yapayım. Hatta bak basit ev yapayım size. Şu arkadaydı evler aynen. Şurası benim ev. Şurası Agnes'ın ev. Şuraya da yapabiliyorsak bir basit evde atayım. Yapamayacağız büyük ihtimalle de. Arazi engebele. Allah Allah. Şu evin tam arkasında aslında oluyorsan olurdum be. Oluyorsan olurdun yani. Binayı net seçemiyorum ama tam şöyle giderken şurada olur. Aynen burada olur. Oğlum bende ahşap değil, bende sağlam çekiç yok muydu ya? Bakır. Bakır çekiç varmış işte. Diğerinin canı çok çabuk gidiyor yani. Bunun da sesi bir daha daha bir tok. Bir tane kütüğe ihtiyacım var, inanılmaz. Tamam bak bu evi tamamladık. Şimdi hemen yönetimden bu kızımızı boş ev olarak şu basit eve veriyoruz. Tamam mı? Sonra Namir. Namir seni de o eve atacağım. Hangi ev o ev? Umarım bu evdir. Bizim Agnes'ın evi değil, bu ev olması lazım. Şimdi bir evlere bakabilir miyim? Şimdi bu basit evde aynen bu tek başına yaşıyor. Bu evde bu ikisi yaşıyor. Bu evde Alruna ile Harold. Herkesi çiftlemişiz ya. Bir Agnes'la ben kalmışım. <laughs> Agnes artık anlarsın yani birazcık. Şurada bir uyuyalım. Güzel. Sabah oldu. Susuz kaldım. Evde su içmedim bilerek. Niye? Çünkü gideyim dedim. E, kuyunun oraya da. Hani hem bir su içerim oradan hem de Agnes'la bir sohbet muhabbet ederim dedim. Bakayım. Kuyuya daha gelmemiş. O zaman ben gideyim. Ne yapıyorsun lan? Odun yok ya. Odun, odun şeyini arttırayım abi. Daha çok kütük toplasın. Ben onu yapmış mıydım? Oduncu sen çubuk toplama ya. Sen full kütük topla. Şimdi yeni gelenlerden birini daha çiftliğe vereyim abi. Çiftçiliği üçtü bak bunların. Namir sen başka ne yapabiliyorsun? Balıkçılık yapabiliyorsun. Diğeri de avcılık yapabiliyor. Seni verdim Namir. Üretimde atölyede ne yapabiliyormuşuz? Kova, mova, meşale. Onları buradan yapabiliyoruz ha. Güzelmiş. Demirhanede. Demirhanede mızrak. Aslında bunları yapabiliriz ya. Birinin tabi taş toplaması lazım. Ya taş bıçağı arttırsak, bıçak yapsa, balıkçı mızrağı yapsa bizim için. Çapa yapsa. Mesela çapa lazım abi. Çapa yapsın buraya atacağımız kişi. Taş bıçak yapsın. Köye bir yardımcı olsun ya. Balta yapsın. Sonra lazım olan kişi gelir buradan alır. Demirhaneye de kime atıyoruz? Tabii ki çalışmaya şu Geno kaldıydı galiba. Onu atayalım. Hadi bakalım. Bizimki nerede ya? Çalışmaya gelmemiş. Ne yapıyorsunuz lan? Boş boş gezinmeyin. Neyse ben şuradan su içeyim var, öleceğim. iki üç de odun toplayayım ya. Bir tane daha oduncu atacağım. Daha fazla odun toplasınlar diye. Bir kişi yetmiyor yani.
Bak bunlar yine bir malzeme yok diye ağlamaya başladılar. Şunlara bir toptan artık malzeme yapacağız. Yapacak bir şey yok. Malzemeleri kaynak deposuna bıraktım abi. Bunlar ne diye ağlıyor ya? Mesela demirhanede alet yok diyor. Ne lazımmış? Çekiç ve çubuk. He, tamam başka. Çiftlik barakasında alet yok diyor. Ne lazım lan alet? Çapa mı lazım? Oraya çapa da bıraktım ben. Kuyuda kaynak yok diyor. Kova mı lazım? Ne oluyor oğlum? Bak kaynak deposuna bırakıyorum. Gelip buradan alsanız lan. Çekiç de bırakayım bak. Çekiç bıraktım. Çubuk da bırakayım. Alırlar herhalde kendileri. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hello there.
Nasılsınız? Hello hello. Önce bir duş alsan olabilir dedi. Nasıl ya? Nereden duş alıyoruz lan? Alayım duş. Suya bir gireyim çıkayım abi. Bana ne diyor şu anda harbiden? Kirli olduğumu mu söylüyor bu oyun? Ben nasıl temizleneceğim ya? Aa bak suya girince temizleniyoruz değil mi? Oh. Ablam yorulduk be. Vallahi köy için yani oraya git, onu yap, inşaat yap. Terlemişiz, kusura bakmayacağım.
Hail, friend.
Yoldaş mı? Her zaman yeni şey, her zaman yeni şeyler öğrenmeye can atarım. Tavsiyen var mı? İnsanlara kibar davranırsan falan dedi. Güzel, ilgimiz arttı. Dünkü konuştuğum şeyleri konuşuyorum ki aynı cevapları verecek mi? Yani tutarlı bir insan mı yoksa beni mi kekliyor diye bak. Erkek ya da kız kardeşim var mı dedim. Kaybetmiş kardeşini. Böylesi derin bir aşkı ilk kez hissediyorum. Ve bu beni korkutuyor. Ancak sensiz tek bir nefes dahi almaktansa hayatımı bu korkuya tamamen teslim etmeye yeğlerim dedim. Üzgünüm ama seni hiç tanımıyorum dedi. Haklı, haklı. Allah, eksi üç yedik. Okumadan, okumadan konuştuğum için eksi üç yedik. Merak etme, bırakmayacağım seni. Elimden geldiğince deneyeceğim. Valla görev mörev yok artık. Bin kütük diyor bize. Taşmalıyor. Bir tane daha ormancı yapabilirim ya. Ormancı da neyse. Şu buhları toplayayım bari biraz. Biraz üretim yapayım bari ya. Para kırayım da onunla da tohum falan alayım. Suni gübre alayım. Şuradaki kütükleri bir alayım ben. kırk beş tane varmış abi. Bir kırkını ver. Daha sonra yavrum bir dakika bir salar mısın bana burayı? Kalasa dönüştüreceğim bunlardan kırk dört tanesini. Güzel. Şimdi şuradan bir üretime gidelim. Kalasla ne yapabiliyorum? Kova yapabiliyorum. Ahşap şişe yapabiliyorum. Kalasla kırk üç tane bir şişe yapayım bakalım. Kütükle ahşap kupa yapabiliyorum. Tabak yapabiliyormuşuz başka. Çubukla sepet yapabiliyoruz. Şu sağlam sepet var ama üretim düşük olduğu için açılmamış. Kova yapalım ya. Bir on bir tane kova yap bakayım. Güzel. Kaynağı harcadık. Zanaatkarlığım level aldı. Seninle konuşabiliyoruz mu ya?
How is life treating you?
Konuşamıyoruz ya. Konuşmak istemiyor bizde, Allah Allah. Hocam ben biraz tohum almaya geldim. Sana şu kupalarımı falan da satayım. Ahşap şişelerimi satayım. Sepet yapmadım lan ben. Sepet yapmayı unutmuşum bak. Kovalardan beşini satayım. Şu bal şarabıdır marabıdır. Bunları da bir satayım sana. Adamda param yok lan. yirmi sekiz altını kalmış sadece. Sen bana e, buğday tahılı ver. yirmi tane. Havuç tohumu ver. yirmi tane. Pancar tohumu ver. Lahana tohumu vardı zaten, ondan az ver. Suni gübrenin hepsini ver. Ben de sana veremediğim şu şişelere bir vereyim. Tamam hadi bakalım. Dur bakayım, zanaatım level aldı ya benim. Zanaatımı daha hızlı inşa yapmaya vereyim bari. Diplomasimi de şu takasa vereyim de takas cezası daha az gelsin ya. Bak şimdi burada boş boş takılmayın siz. Ben buraya bırakayım bak bunları. Havuç tohumudur. Lahana tohumudur. Pancar tohumudur. Başka ne aldıydım lan? Suni gübreler. Daha sonra şuradan bir çiftliğe gelelim. Araziden. Burası on altı idi değil mi ya? Şuraya bir arazi belle. Daha sonra aynısından bir de buraya yapacağız. Burası kaçtı?
Burası yirmi galiba. Buralar bayağı büyük oldu ama bizimkiler şimdi buraları açacak ya. Ben buraya ne ekileceğini seçebiliyor muyum? Mesela bu arazi. Bu araziye ne ekilecek? Niye seçemiyorum ya? Ha dur bakayım. Şuradan seçiyoruz galiba. Şöyle bu alana seçilen bitki türü pancar. Şöyle pancar, aynen böyle pancar ekin buraya. Buraya da ne ekiyoruz? Havuç. Şöyle havuç ekin. Burada ne vardı ya? Ben ne aldıydım bir de? Pancar, havuç, haşhaş tohumu almış mıydım ya ben? Aldım da üzerimde mi kaldı acaba? Bakayım mı? Buğday tahılı almışım. Buğday almışım ya. Buğday ekelim o zaman oraya. Hadi bakalım. Buraları siz halledersiniz. Tamam mı? Kolay gelsin. Oraya ben bıraktım bütün malzemeleri. Çalışın. Şuralara bir şey ekmemişsiniz ama galiba. Ekilmemiş. Buralar niye ekilmedi yavrum? Lahana ekilmiş. Burası da ekilmemiş. Allah Allah. Bir şey toplayınca ondan tohum düşmüyor mu ya? Onu bir de gidip baştan almak mı gerekiyor? Şu arkaya bir ev daha atayım. Şu benim evin arkasına oluyorsa. Lan ne yapıyorsunuz burada? Namir, Alruna. Ben geldim diye sustular, arkalarına falan döndüler ya. Kesin arkamdan konuşuyorlar. İnşaat yalnız bayağı bir hızlandı. O geliştirmeyi alınca. Baksana tak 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 nasıl vuruyor. Güzel, yeni bir evim oldu. Neden yeni bir evimiz var? Çünkü daha hızlı odun toplamak için. Bir tane de buraya oduncu atacağız. Odunluk ikiye geçiyormuş da bina geliştirmesi istiyor ya. Binayı da nasıl atalım kardeş? Şuraya da bir odunluk atalım şöyle. Bu ne istiyor? Taş. Güzel. Burayı yaptık. Buraya da birini atarız. Ben bir uyuyayım. Bir şu Alru Agnes'la bir daha konuşayım sabahında. Sonraki mevsime kadar uyuyoruz bak. Sonbahar geldi herhalde. Ya da yaz mı ya sonbahar geldi. Elçiler falan varmış tavernalarda, onlardan görev alabiliyormuşuz. Uyandın mı?
Hello, friend.
Merhabalar. Merhabalar. Dur sana daha yakından bakayım demeyeceğim lan, dur. Romantizm. Okuyarak e, yapıyoruz bu sefer. Omlet yapacaksan yumurta kırmaktan da korkmayacaksın dedi ihtiyar midilli tav... Abi düştü. Ya ben nasıl yanlış şey denk getirip duruyorum sana ya?
See you soon.
Bir özellik mi var abi diplomaside? <laughs> Diplomaside bir özellik varsa alalım. Biz beceremiyoruz. Biz kızlarla konuşamıyoruz. Flört ederken yüzde on daha çok ilgi puanı kazanırsın. Köylüler yüzde beş daha az üretim yapar. İyiymiş lan bunlar. Konuşma sırasında insanların kişiliklerini tespit edebilirsin. Bunları aşmamız lazım. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Maalesef Agnes'la son konuşmalarımız hep kötüye doğru gidiyor. Köyümüzde bir sıkıntı yok. Her şey günlük gülistanlık. Şimdi diğer bölümde yapacağım e, etraftan kütük toplayacağım, çubuk toplayacağım. Buradan hayvan gibi üretim yapacağım. Çünkü şu anki param bin yedi yüz. O parayı bir dört bin beş bin falan seviyesine getirdiğim zaman nereye gideceğim? Şuradan Tutki'ye gideceğim. Orada çünkü eşek vardı. Bir eşek alalım kendimize. Bir etrafta seyahat ederken hızlı hızlı seyahat edelim. Ve günleri biraz hızlı geçirebilirim. Agnes'la bol bol muhabbet edip onunla evlenmek için belki de şu elçiye gideriz. Kralın görevlerinden birini alırız. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer bölümde görüşürüz.